Merhaba arkadaşlar. Şimdi size canlı çiçek vazoda nasıl daha uzun süre saklanır ve canlı kalır onu anlatacağım. Ben bunları alalı bir hafta falan oluyor. Gördüğünüz gibi çok tatlışlar ve canlı görünüyorlar. Küçük tomurcuklarımız var. Onlar henüz açmadı ama açacaklar umarım. Şimdi başlayalım. Özellikle suyumuz çok önemli. Yani her gün suyunu değiştirmemiz gerekiyor. Taze su çok önemli. Ve suyumuzu vazomuza yeterli miktarda koymamız lazım. Ne çok az ne çok fazla. Tam ortada. Çok iyi bu. Sapları çürüdüğü zaman, şöyle göstereyim şu kısımlar. Çürümeye başladığı zaman saplarını kesmemiz gerekiyor. Ama saplarını eğik kesmemiz gerekiyor. O zaman daha hızlı uzayabilirler. Ve daha canlı kalması için içine bir küp şeker atabiliriz. Bu çiçeklerimizin beslenmesini sağlıyor. Benim çiçeklerim nergis bu arada. Çok şekerler. Çiçeklerimizin beslenmesini sağlıyor ve daha canlı kalmasını sağlıyor. Aspirin de atabiliriz. Aspirini ezip içine direkt atabiliriz. Elma sirkesi atabiliriz. Hatta elma sirkesini şekerle birlikte eritip atabiliriz. Daha canlı kalmasını istiyorsak buzdolabında saklayabiliriz. Ama ben buzdolabında saklamayı pek tercih etmiyorum. Çünkü hoşuma gidiyor yani bunları görmek. Buzdolabında kalması pek hoşuma gitmiyor. Ve çamaşır suyu atabiliriz bu arada arkadaşlar. İlginç geliyor ama hani böyle çamaşır suyu zararlı, çiçekleri öldürmez mi gibi bir his var herkesin içinde ama öldürmüyor. Ama çok az tabii, yarım, hatta aynen yarım çay kaşığı falan çamaşır suyu atabiliriz içine. Bu bakterileri öldürüyor ve kötü koku olmasını engelliyor. Saç spreyi sıkabiliriz bu arada. Bunu çok duyduğunuz bir bilgidir, eminim her yerde yazar. Saç spreyi sıkabiliriz. Ben sıkmıyorum. O ayrı ama siz sıkabilirsiniz isterseniz. Vazo seçimi çok önemli. Yani bu çiçeklerimizin, yani bu vazo benim için iyi. Bu çiçeklerin içine tamamen girmesi olmaz. O zaman çiçekleriniz ölebilir. Buna dikkat edin. Ha bu arada bozuk para da atabiliriz <laughs> arkadaşlar. Tuhaf ama yani madeni para bakterileri önlüyor. Atabilirsiniz bu arada. Bu şekilde. Umarım faydası olmuştur. Hoşçakalın.